Ahmet amca mı?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Ahmet amca?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyisin inşallah.
İyi hamdolsun.
Yapmadık.
He.
Devletimiz böyle zamanda da yardım etmek istemiş size.
Allah razı olsun.
Hükümetimiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz de vesile olduk. Getirelim dedik büyüklerimizin ayağına kadar.
Tabii. Memurların vazifelerine de yaptıkları verdikleri hizmete teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Sizler, sizler başımızın tacısınız.
Devletimize ayrıca Allah Cenab-ı Allah hepimiz
Hoş bulduk Süreyya teyzem, nasılsın?
Allah'a şükür. Sizler nasılsınız yavrum?
İyiyiz çok şükür sizlerle.
Çok bana
Teyzem Süreyya.
Tamam yavrum.
Devletimiz, hükümetimiz gönderdi. Biz vesile olduk sadece.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz elimizden gelen bu.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar efendim.
Hayırlı günlerde kullan amcam.
Bize de nasip olur. Sağ ol yavrum.
Şöyle zarf bende kalacak. Sen şeylerini al teyzem.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Şunları da al. Hiç üzülmeyin. Devletimiz yanınızda.
Tamam yavrum.
Böyle zamanlar için varız. Bizler de, devletimiz de, hükümetimiz de.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun yavrum.
Kalemden kalmasın.
Teşekkürler. Çok çok sağ olun. Allah iyilik sağlık versin yavrum.
Biz sadece görevliyiz.
Allah güç kuvvet versin.
Devletimize e, zeval vermesin Allah'ımız.
Ne mutlu, ne mutlu.
Ne mutlu size de ama bak bir mertebe inşallah ya.
Teşekkür edin. Devletimize dua edin. Var mı bizden bir isteğiniz, emriniz?
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Bir emrimiz olur inşallah yazın çay içmeyi bekliyorum.
Yapabileceğimiz bir şey? Teyzem, geleceğim.
İnşallah. Bak burada çay içeriz.
Çayını içmeye, çayını içmeye, kahveni içmeye geleceğim.
Tamam beklerim yavrum
İnşallah, inşallah atlatacağız bu kötü
Tamam mı?
hepinizi.
günlerde. İnşallah.
Hepinizi beklerim.
Söz veriyorum geleceğim.
Tamam beklerim yavrum.
Allah'a Allah'a emanetsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi siz de yavrum sağ olun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler olsun. Sağ olun.
Ay, çok duygulandım. Gerçekten yani ne bileyim böyle bir şey beklemiyordum. Ama Allah razı olsun gene de bizler hani unutulmamışık. Ne mutlu bize. Bu yaşta biz yaşlı insanlarız yavrum tabii. Çok çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
E,
Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin yavrum. Ne diyeyim başka? Gerçekten.
Polis ve e, bekçi arkadaşlar e, PTT kuyruğundan kurtardı sizi.
Kurtardılar bizi. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi orada gidip bekleyecektik yaşlı biz insanlar hani.
Bir de hastalık var tabii virüs var.
Bu bir de hastalık var. E, Yani daha ne söyleyeyim bilemiyorum artık. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Bize böyle bir imkan sağladığınız için.
Vereceğin şifa devletiyiz inşallah.
Ya böyle bir imkan sağlandığı için çok duygulandım yavrum. Sizler de böyle temiz temiz evlatlar. Ne mutlu, insanlıklısınız her şeyinizle. Allah sağlık sıhhat versin yavrum.
Allah'a emanet.
Hadi sağ olun, çok sağ olun.
Sizler de sağ olun. Hayırlı günler.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hadi güle güle yavrum.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Çekmiyorum merhabalar. Nasılsınız? iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ee, devletimiz yaptığı sosyal yardımları sizler PTT şubelerinde, banka şubelerinde sıkıntı yaşamayın, sağlık açısından problem yaşamayın diye ayağınıza kadar gönderdi.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, ödemenizi yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Bizden istediğiniz herhangi bir şey var mı? Herhangi bir sıkıntınız var mı?
Kendinize dikkat edin. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağlık her şeyden önemli.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun devletimizden de.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ödemelerinizi verelim şimdi size.
Allah uzun ömürler versin size.
Sizlere de. Sizler başımızda olduğunuz sürece biz iyi oluruz inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı. Dikkat edin kendinize.
Oldu. İyi günler. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz de kendine iyi yap, baksın. Bu hastalık inşallah bir an önce hastalık da gider. Bir şey olmaz inşallah. Memnun kaldık çünkü çalışamıyorum ben. Kronik hastayım. İşe çıkamadığım için memnun kaldık. Allah razı olsun polislerimizden de sizden de devletimizi de. Allah başımızdan eksik etmesin devletimizi. Sağ olun.
Merhaba teyzeciğim. iyi günler.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? iyi misiniz?
Teşekkürler.
Huri Gör siz misiniz?
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağlığınıza duacıyım. İçeride.
Teyzeciğim, devletimizin yaptığı sosyal destek ödemelerini sağlık açısından siz sıkıntı yaşamayın diye devletimiz sizin ayağınıza kadar gönderdi. Kimliğinizi alabilir miyim?
Haber geldi söylediler. Teşekkür ederim.
Hayırlı günlerde kullanın inşallah. Şuradan sadece sizin imzanı alacağım teyzem.
İyimiz Ben okumuşluk yok bu kadar.
Başka bir isteğin, başka bir isteğin arzun var mı bizden?
Doğru. Yok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Allah sağlık, sıhhat versin öncelikle sizlere.
Sizleri başımızdan etmesin.
Sizleri bizim başımızdan eksik etmesin.
Amin amin. Yavrum bizler siz yaşan gayrı. Biz yaşadık yaşayacağımız kadar.
Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı günler teyzeciğim.
Teşekkürler. Ben çok çalıştım, çok bilirim.
Sağ olun.
<laughs> De Okumadım işte.
Sağ olun. Siz dualarınızı eksik etmeyin.
Amin, amin.
Sağ olun.
Dualarımız sizin için.